Politik T V kanalına hoş geldiniz. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Kılıçdaroğlu'ndan genel af çıkışı. Genel af isteyen vatandaşlar Kılıçdaroğlu'na email yağmuru etiketini kısa sürede Twitter'da gündeme taşımasının ardından C H P lideri Kılıçdaroğlu'ndan cevap geldi. Türkiye'de uzun yıllardır belirli aralıklarla gündem olan ve günlerce konuşulan genel af tekrar gündeme gelmeye devam ediyor. Son olarak Twitter'da bazı vatandaşlar genel af isteklerini gündeme taşıdı. Genel af isteyen vatandaşlar Kılıçdaroğlu'na e-mail yağmuru etiketiyle sosyal medya platformu Twitter'da kısa süre içerisinde Türkiye gündemine girdi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ise Twitter hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi. Kılıçdaroğlu'na e-mail yağmuru tagini açanlar, merak etmeyin, mutlaka dinleyeceğim derdinizi. Arkadaşlarım iletişime geçecek. Kılıçdaroğlu daha önce af için ne demişti? Kılıçdaroğlu geçtiğimiz ay konuya ilişkin Twitter'dan yaptığı açıklamada af konusunda titizlikle yönetilmiş bir düzenlemeyi iktidar ile konuşmaya hazırız. Görüyoruz beceremiyorlar, birlikte çözebiliriz. Ancak bu af sadece belli başlı suçları kapsayacak, terör, taciz, tecavüz ve benzeri suçlar kapsam dışı kalacak. Kader mahkumlarına yönelik olacaktır ifadelerine yer vermişti.